Denizli'de bir CHP'li bakan olsaydı ona oy verirdim söylemini çok milliyetçi ve çok açıkçası tamamen doğru buluyorum. Şöyle yani Denizli menfaatini, yani bir Denizlili olarak böyle bir açıklamada bulunduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer Denizli'nin, çünkü bir bakanı olduğunda Denizli'nin bazen biz her milletvekilleriyiz ama bir bakanla dediğinizde çok daha fazla elinde kaynakları var ve o masanın etrafında, Cumhurbaşkanı'nın o A takım masasının etrafında oturabilip o yatırımların birebir dağıtılımı sırasında çok daha net görebiliyor neyin nereye gittiğini ve o anlamda o menfaatte Denizli'ye bunun aktarılması noktasında söz sahibi olabilir. Ben Nihat Bakanımızın bakanlığı sırasında yine Denizli'ye bu noktada pozitif ayrımcılık noktasında getirdiği birçok kaynakları biliyoruz. Ondan sonra Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın mesela Denizli'ye gelmesi, birçok hani bunlar önemli.
Bakanlıkta Denizli katı vardı efendim.
Tabii kesinlikle Denizli katı vardı ve orada o Denizli katına gidildiğinde bakanlıkta kimse sormuyordu. Biraz önceki muhabbet gibi siz hangi siyasi partinin mensubusunuz demiyordu. Denizli menfaatleri noktasında birleşip Denizli menfaatine işler yapılabiliyor. Ben Sayın Bakanımızın bu noktada bu söylemde bulunduğunu düşünüyorum ve doğru bir şey de söylediğini düşünüyorum. Biz 2021 yılında son zamanlarında 160 milyar dolar, 160 milyar TL bütçemizden bu doğalgaz paraları için sübvanse etmişiz. Enerji fiyatları için sübvanse etmişiz. Ya biz benzinde bu süreçte bir ara vergiyi sıfırladık. Hani sübvanse edebilmek için, vatandaşlarımıza hissettirmemek için. Ha şimdi de olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız da söyledi. Bu asgari ücrette sonra ücretlilerin, çalışanların aldığı gelirlerin belirlenmesiyle ilgili bu belirlendikten sonra bir hafta sonraki açıklamasında Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki gerekirse dedi ilerleyen zamanlarda bir düzenleme daha yaparız.